Şimdi gelelim işin ikinci seviyesine. Burada da araçlarımızda bulundurmamız gereken bazı donanımlar, parçalar var. Onları da İlyas Usta'dan dinleyelim. Ustam, burada aracın kaputunda bir şeyler var. Bize bunların ne olduğunu ve ne işe yaradığını anlatabilir misin?
Araziye çıkacağımız zaman en önemli ihtiyacımız muhabere. Herhangi bir tehlikeli bir durumda kalabileceğimiz için muhaberemizi kurabileceğimiz telsiz.
O telsiz herhalde 100-150 liraya alabildiğimiz, lisanssız herkesin satın alabileceği basit bir telsiz.
Evet. O kadar. Evet.
Ve çift satılıyor onlar.
Evet. Evet. Ve kendimizi emniyette alabileceğimiz eldiven. Bunlar da olmazsa olmazlardan.
Onu da özellikle vinci kullanırken mutlaka takmamız gerekiyor.
Mutlaka takmamız gerekiyor. Sabit noktada kullanabileceğimiz kısa halatımız, bu ağaç olabilir. Doğada gördüğümüz herhangi bir nesne olabilir. Sonra uzun halatımız, yedek halat, yedek halat, strap adına uygun dediğimiz halatımız. Ondan sonra halatlarımızı bağlayabileceğimiz mapa dediğimiz aparatımız, makaramız, küreğimiz.
Bu kürek bayağı küçük bir işe yarıyor mu?
Küçük küçük olmasına bakmayın, ciddi işler yapar.
Evet.
Olması dahi yeterli.
Orada bir de paspas gibi bir şey var.
Bu paspas gibi gördüğünüz şeyde halatın kopma esnasında halat tutucu diye adlandırdığımız malzeme.
Stresini alıyor galiba. Koparsa halatın olduğu yere yığılmasını sağlıyor.
Stresini alıyor. Koptuğu zaman bulunduğu yere düşmesini sağlıyor. Evet.
Evet, özellikle çelik halatlı vinçlerde o sıkıntının bir dönem yaşandığını hatırlıyorum.
Kullanılması gereken malzeme.
Orada bir de kumandamız var.
Bir de vincimizin kumandası. Tek başımıza olduğumuz zaman uzaktan müdahale etme adına taşıdığımız uzaktan kumanda aleti.